Kura Karabistan'da çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşlar Makedon Hanedanlı ile oynuyorum. Golda düştüm de tekrar platine çıkacağım. Bir 2 e, maça çıkarım. Videonun sonunda da sizden gelen yorumları okuyacağım arkadaşlar. Bir de yeni kanalımız... E, şu an 14 aboneye ulaştı yeni kanalımız. Bakalım daha da artar diye düşünüyorum. Yeni Ece videoların hepsini yeni kanalımızda yayınlıyoruz. Kanalı ikiye böldüm. Videoyu beğenir rica ediyorum arkadaşlar. Beğenirseniz YouTube algoritması videomu daha fazla kişiye gösterir ve yeni kanalımızı büyütmemize çok büyük fayda sağlarsınız. İngilizlere karşı oynayacağız. İngilizlere ben bu haritada ezerim, yerim, biçerim, parçalarım arkadaşlar. Çok keyifli bir oyun izleyeceksiniz şimdi. İngilizler nasıl tokatlanır? Bak feodal çağda işi bitireceğiz abi. Çünkü çağı bırakmayacağız. Umarım meclis binasıyla çatlar. Eğer meclis binasıyla çatlarsa mükemmel şekilde ezeriz. Mükemmel öyle böyle değil yani. İçinden geçeriz İngilizlerin. Taşla altında yan yanaymış. Aslında alt, taşa ihtiyacım bile olmayacak da. Hani uzayan oyunlarda çok iyi oluyor böyle olması. Fakat bu oyunda hiçbir şekilde avantaj sağlamayacak bana. Yiyecekler de buradaymış. Şöyle bir bakalım bakalım kenara kadar bir koyun görebilecek ne? miyiz? Aa, bunları buraya göndermedik. Gel bakayım sen. Şunu şuraya yapacağız. Bu hareketi şöyle yapabilir miyim? Tamam böyle. Tık tık tık. Tık tık tık. Tamam. Önceye bakalım şimdi. Bir daha çıktıktan sonra şey yapacağız ama. Ne yapacağız? Altına göndermeye bırakacağız işçileri. Koyuna e devam ettireceğiz. Şöyle mapimizi bir açalım bakalım. Sonuna kadar götüreyim mapi. Sonra şuralardan bir yerden şöyle döneriz. İşçi çıkmak üzere. Yeni işçileri koyuna e veriyorum. Benim. Tamam tekrar öncüdeyim arkadaşlar. Koyun evet. topluyoruz şimdi. Bol bol koyun toplayalım. Yiyecekte sıkıntı yaşamayalım. Yalnız Yalnızlarımın da de... Ne oluyor lan? Ulan <laughs> bu ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu ne şimdi? Ne? prato. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Baksana. Ne? Baksana. Prato. bir dakika vurduğunu çekeceğiz. Vurduğunu çekeceğiz. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Tamam sıkıntı yok hiç sıkıntı yok. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Tamam yapsın öyle bir şey yapsın. Keşke keş gitmeseydim ya. Beş tane işçiyi getirdi şov yapıyor ya. Evet. Beş tane işçi getirdi şov yapıyor. Şaşırdım şu anda. 3 tane işçi verdim ben orada yalnız. Çok değişik bir başlangıç oldu. Ne yapacağımı şaşırdım. Altın topluyor. Kuyunları da ta ötüde kesti ya. Hepsini birden kesti bir de gerizekalılar. Şu koyun alın şu koyun Taburda koyun kesmek nedir ya? Evet. Evet. Burada bunu yanmak nedir ya? Çok şaşırdım şu anda. Aşırı şaşırdım. Ne? Taşı da alacaklar aslına göre Silego, Çok aşırı şaşırdım ya. Böyle bir oyun görmedim daha hiç. Ne? Evet ihtiyacımız olacak. Şu odunlar gelse. Ya. Taşla ne yapacaksın ilk çağda acaba Bunu upgrade mi yapacak <laughs> Bunu upgrade mi yapacak 3 tane atlı çıkartacağım yalnız Yergasiye anameni <laughs> Burada neler var? Ana binanın etrafında koyun topluyor. Çağırdı herkes içeri. Feodal çağı geçti. Neyle geçti? Nerede geçti? Bir de o var. Şuraya bakalım. Ne? Al bakayım sen şöyle. Είναι λίγε στην σωσμένο. Τι Καβαλάριο να υπέσω. Καταργήσουμε πάντε έτοιμη. Τώρα να περιπατήσουμε. Αρχίζω να εργάζομαι. Τι είναι διαταρφή που το πρώτο. Καβαλάριο έτοιμο μάλιστα.

Kralla açılmış ya. Bir de kralla açılmış. Çok ilginç bir oyun izliyoruz arkadaşlar. Şu anda hiç ben hayatımda bu kadar ilginç bir oyun ee, görmedim. Oh, bak bak hareketlere bak. Mızraklı okşlar geldi. Çok enteresan bir adam ya. Ben böyle bir oyun hiç hayatımda görmedim arkadaşlar. Yiyecek bile aldırmıyor adam. Adım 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 gelecek. ne yedik orada. Mızrakçılar geldi. Mızrakçılar geldi. Bunlar da gerekiyor. <laughs>

Abi her yerim kulelerle çeviriyor ya. Şöyle bak her yeri kulelerle çevirdi. Ben hiç böyle bir oyun görmedim hayatımda. İşçiler, ee, işçiler hareket edemiyor.

Τι λέμε, ναι. Ώρα της δράσεων. Ναι. Δεχόμενα τα βέλη! Αρχίζω να εργάζομαι. Τι είναι διατάξει, Τούτο. Ναι, εφαίρο ψύχο. Αρχίζω, για το υπακούριο Ελέγξατε τα όπλα. Περιπατείτε. Ωραία, ωφεί. Εντάξει, η υποταγή βάζω Ο για το νετρό Κάτω!

Surlardan vuracak. Şunu hemen yıkalım o zaman. Şş.

Abi bu nasıl bir oyun mantığıdır ya? Bunlar da gitti. Hiç hayatımda böyle bir oyun görmedim ya. Hiç hayatımda böyle bir oyun görmedim. İlk başta biz o işçilere saldırmayacaktık. Hemen geri çekecektik. Bırak çektik orada e, takılsınlar. Biz canımızı atlayacaktık. Orada hata yaptık. Sonra biz de kule çekip kulelerden kulelere ateş yapacaktık doğrudan doğru tour oynayacaktık. Hiç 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 mantıklı olamadık. Şuraya çekilecektik biz. Buradan git gel yapacaktık. Şurasını kapatacaktık. Tamam mı? Şöyle kapatacaktık burasına. Şurayı verecektik. Hayatımda böyle oyun görmedim ya. Yorum okuyorum. Yiyecekten patladım diyorsun. ki kavdum var tarzı sana açsana arkaya demiş. Bazen beynim duruyor, pert oluyor, büyük sıkıntı. Keşke her zaman beynim tam performans yarısı da şu tarlalar açmış olsaydım diyorum. O oyunda öyle bir tarla sonra yaşadık. Evet doğru. Yeni kanalı bekliyorum dedim. Abi çok ilginç bir oyunda